Oyun Show'un yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yüksel. Bugün Strange Hero Future Battle'ın 7. bölümünü çekeceğiz. Evet, 7'ydi. 6'da Goblin'i öldürmüştük. 5'te Goblin şehre saldırmıştı. Falan filan işte. Bu seri bayağı beğeniliyor, izleniyor arkadaşlar. Bundan sonra bir tane Doktor Magician diye bir oyun var. Bu seri bitince onu oynayacağız. Iron Man'le Hulk'la falan dövüşeceğiz yani. Manyak bir oyun arkadaşlar. Bunu önce bitirelim. Videoyu oyuna başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve çekmemizi istediğiniz video varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve giriyoruz. Hayır. Yakında Facebook sayfamız falan da açılabilir arkadaşlar. Yani ona göre. Görev süresini bekleyelim şimdi. Bu görevde ne çıkar ya? Çok merak ediyorum. Kolay bir şey çıkmasın da. Kolay bir şey çıkarsa hemen biterse de gezar. Oh! Pompalı. Aa abi pompalı gitmiyormuş. Hatta şu el silahı gidiyormuş. Oley be. Lan arkadaş bunu yapmayacağınızı biliyordum. Kaç para verdim ben buna ya. Şeyin canı cehennemi bir de ondan almayacağım. Oley! Etrafa sıkmayalım şimdi. Basıyoruz arkadaşlar. Evet, birazdan görev açılacak. Şimdi bir Adana kebapçı Kenan Usta'ya gidelim. Ne haber Kenan Usta? İyi mi? İyidir kuzum. Geçip gidiyor, iyidir la evladım. Geçip gidiyor işte. Neyse bir görev bekler ben gideyim. Mutagen Surprise Destroy Skyscraper mı? Tamamdır, haritada işaretli. Neyse. Bu görev yeni mi gelmiş? Aynen. Bu arada oyunu güncelledim bugün. O herhalde yeni görevler gelmiş olabilir arkadaşlar. Yani baya güzel. Anam Destroy Mestroy diyor da dövüşeceğiz herhalde yine. Bakalım. Ha bu şey ya. Herhalde bombalı olan. Bu muydu? Oha. Sadece buymuş.
O şimdi şuralara biraz rank basalım. Şöyle bir rank basalım. Neyse. Neyse arkadaşlar, enerjiyi de sonra basarız. Şimdi bir silahçıya gidelim. Kaç paramız var? 1455. Bir halt alamayız. Shotgun 1000 liraydı, bir de 2000 liraya bir silah var. Aynen, bu bölümde Uzi için para biriktireceğiz. Öncelikle şuradaki arkadaşlar, video kısa olmasın da yani şu adamı bir öldürelim. Tişörte bak. Çok akıllısınız ya. Hızlı vuruyor lan bu adam. Aynen, böyle vurdukça enerjisi gidiyormuş. Hızlı vur. Basılı tutunca hızlı vuruyor ya. Gel lan buraya. O. Canım azalmış haberim. Neyse, kaç paramız oldu? Fakirler. Fakirler. Neyse arkadaşlar. Ben bir sonraki bölüme de o silahı alırız. Yani bayağı güzel bir seri. Ben de çekmeyi seviyorum yani. Siz de seviyorsunuz. Bayağı seyrediliyor. Yani güzel bir şey. Spiderman, Spiderman. Oh. Dur, çok az adam kalmış. Şuradakileri de öldürdük mü biter işimiz. O bahçeye toplamışsınız. Namık, Kemal, Osman koşun lan. Anam canım azaldı. Siz kime dayanıyorsunuz gençler? Hayırdır, bir sorun mu var? Ha, pompalıyla. Hayır. Pompalıyla. Dur dur dur. Durun durun durun. Arkadaşlar alıp alıp kaçıyorum. Action dolu oldu. Oh tamam. Neyse. Bu bölüm dur ya. Ben onu bu bölümde alacağım. O şeyi dur. Adam falan gelmediğinden emin oluyoruz. Tamamdır. Şimdi kendimize oha. Havada durdum, şahitlerim var diyor bu adam. Tamam, havada durdu şahitler, neyse. Oha! Şehir karıştı, şehir karıştı. Allahu Ekber. Neyse. Şuradaki zengini alalım bir. Puh. Lan amca, hayır.
Abi pompalı bir ah, ölmüyoruz ki. Dur lan, gel lan. Neredesin oğlum sen? Neredesin? Dur dur dur. Şimdi ya bir son adam öldürelim hadi ya. Sıkıldım iyice. Ya etraf adam kaynıyor normalde. Vuramıyorum. Gel lan. Kulağımızda küpe var ama yanlış olmasın. Zeytinburnu çocuğuyuz yani. Neyse hadi. Gidelim silahçıya, evet. Senin çorolları sana da. Neyse hadi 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 hadi. Şuradaki adam avımız. Onlar yanlarına ateş ediyorsun, kaçmıyorlar bile yani. Oyunu dur dur, biraz uzaklaşsın bu herif bize koşarken. Aldın mı bunu? Neyse arkadaşlar, gidip Uzi'mizi çekiyoruz. Ve bu bölüm arkadaşlar yani ne bileyim bayağı uğraştık ve aşiret maşiret derken evet, Uzi'mizi çektik arkadaşlar. Mermisi yok gibi, halta yaramayacak şimdi. Uzi'nin devliğine bak. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüz burada bitiyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve çekmemizi istediğiniz video varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. <laughs> Allah'ım silaha bak, neyse.